Annesinin uyardığı bir kız. Tek diyor diploman beni mutlu etti.
Mezun olmuş, evet.
Evet, mezun olması ve hemşirelik yapı aktif çalışıyor muydu?
Aktif çalışmıyordu. Girdiği bir hastanede 3-5 ay.
Hı hı.
Maksimum o kadardı. Esra Hanım, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tuğyan'ın üniversite zamanlarında üniversitede okuyorum diye, anne ben üniversitedeyim diye yine aynı şekilde mekanlarda çalıştığını ben biliyorum. Bunu bana Tuğyan kendisi söylemişti.
Hı hı.
Hazır konusu açılmışken söyleyeyim. Burada da bir araştırma yapabilirsiniz. Eğer bir diploma varsa eğer ortada, o diploma da sahte olabilir. Çünkü Tuğyan'ın ben üniversiteye gitmediğini biliyorum.
Aa.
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 Hemşirelik yapıyor ama
Başka bir şey vardır Esra Hanım.
yani üniversite okumadan sen diploma aldı olarak söylüyorsun.
Ben öyle düşünüyorum çünkü üniversite dönemlerinde Tuğyan'ın bana bu birebir söylemi. Hani annem beni üniversitede biliyordu ama ben şuradaydım, ben buradaydım
Hı hı.
4 yıllık fakülte.
dediğini biliyorum.
Hemşirelik 4 yıllık biliyorsunuz. 4 yıl, 4 yıl üniversite okudu mu yani?
Evet.
Hayır, asla.
Meslek yüksekokulu değil.
Allah Allah.
Hemşirelik 4 yıllık fakülte.
4 yıllık okuması gerekiyor.
Tabii 4 yıl okuması lazım.
Hocam okumuş olsa zaten ben bilirim. Sürekli zaten hani iletişim halindeydik. Ben Tuğyan'ın hiç üniversite hayatı olduğuna şahit değil, olmadım.
<laughs> Bu da bir ihbar. Yani bu da bir ihbar yani, yapacak bir şey yok.
Evet, bu da bir ihbar, ona da bakılsın madem okumadı olarak söylüyorsam annesi
Çünkü burada
Hayır hayır.
diploman diyor, diploma aldın diye olarak söylüyor.
Okumadı Esra Hanım. Üniversite falan okumadı. Gidip geldiyse arada bir annesi.
siz şahitsiniz o üniversitede okuduğu, okuyorum dediği yıllarına şahitsiniz o zaman.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Yani benim bildiğim dönemler, benim bildiğim yaşları hangi ara üniversiteye gittin?